Bakalım ilk yüz kili kim alacak?
Kolay olacak.
Ben alamayacağım.
Ne?
Kolay olacak.
Hangi map?
Önce otuz birde kalmasın da.
Yok kalmadı.
Ha bu benim yargı dağıttığım map.
Aynen. İyi saldırıyorsun.
İnanılmaz oyun sesi geliyor ya. Kimden geliyorsa. Yani kendi oyun sesimi kapatsam kurtarıyor yani o derece.
Oha. Bu da gelmiyor.
Yoksa senden mi geliyor? M dört sesi geldi. Tamam bu Yasin ya bu.
Olabilir valla.
O estiriyorum ben. A T V ile.
Arkandaydım ben indim.
Smoke barrage ready.
Evet. Yargımation.
Tamam yeter. Bu kadar adam öldürdüğümüz. Bak <laughs> A T V ile gezdirip dokuz alıp birinci olmuşum.
Oha. Ben boş boşuna ateş ediyorum o zaman.
Evet.
Hadi be düştüm.
Allah düşürmesin.
Amin amin amin.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti.
Neredesin sen?
Aldım.
Dur atayım ortalık bir yere de geçen herkes alsın.
Bilmiyorum.
Ben de puan kasayım biraz.
Öldüm. Öldüm öldüm gerek yok.
Bak bayağı arkada doğma yeri var ha.
Arka geldi.
Oo ya ben yine burada yargımı dağıtıyorum yoksa ne oluyor burada? Ne oluyor öyle?
Oha lan yavaş.
Nereden buluyorsun o kadar adamı?
Abi seni tararken arada kaynıyorum.
Takımı yine ben mi taşıyacağım? Ne oluyor? <laughs> Övün beni milletin içinde.
Ha geldi bir tane teyze.
Adam, adam bıçakla ikimizi de öldürdü, farkında mısın abi?
Ha.
<laughs> Çok güzel oldu. Şerefsiz ya.
Ha anladım. <clears throat>
Sağ taraf geldi.
Artillery barrage ready.
Etrafımda sürekli birileri koşturuyor.
Ya ben neredeyim? Nereye bıraktı beni?
Strategic beacon ready to deploy.
Geri zekalı herif ya.
Mustafa kesti beni.
Aldık mı ya biz burayı?
Almışız.
Ey Musti.
Evet. Go.
Yok, yoksa bir yerinde tank mı var ha?
Şurada var.
Çok uzak mesafeler spreylenmiyor bununla.
Ben bunlara bayağı yaklaştım bu arada.
İçindeyim.
E ikide misin?
Evet.
Ben de geliyorum sana.
Üç kişiyle karşılaşınca ölüyorum tabii. Kaldıracak mısınız? Kalkayım mı?
Ha ben tankta dışarıdayım.
Allah razı olsun.
Allah herif çıksana artık. Ya aptal.
Anladım aga da ben sizi kurtaramıyorum vallahi, kusura bakmayın.
Şu en arkadaki evet, tanklı sensin okey.
Ne oldu ki?
Merak ettim. <laughs> Bak dışarı çıkınca nasıl kalmış? Düşmanda da tank var. Şunu bir indirseniz mi? Yoksa ben roketçi mi alayım?
Allah roketçi alırsan iyi olur.
Alayım bir öleyim ondan sonra alayım. Öldürebilecek baba yiğit. Tank harici olursa sevinirim. Tamam.
Allah'ım ne yapıyorum? Neyim ben? Mermim bitti ama var burada.
Ha siktir. Kafama sıçayım. El bombası attım, çöp kutusundan geri bana sekti.
Lan anasını yetişemiyorum lan Taycan sana.
Ben bile kendime yetişemiyorum abi.
Oha oha <laughs> oha. Abi üç saniye önce yirmi sekiz kill'dim. Bir tane var orada önünde.
Abici acık. Rush'ın abici.
Bizimkiler çok geride. Ben sabahtan beri burada oynuyorum.
Bizim tank niye yan haritada?
Gidelim mi ben tarayayım adamları mesela?
Buradan vuruyorum.
Ben de vuruyorum da ölmüyorlar.
Bak içeriye gireceğim, öleceğim.
Ben tankçıyı bırakıyorum ya aman şey, roketçiyi.
Patlattım bu arada ben o tankı. Sen hala onu mu arıyorsun?
Yo aramıyorum. Yani eğer yenisi gelirse diye roket oynuyordum da.
Baksana yaklaştığım anda tank G G.
Oho. Bizim takım rushlayamadığı için kaybedeceğiz bu oyunu.
Bak burada füzelerden biri bunlardan biri. Abi füzenin bir tanesini vurdum. Burada burada.
Bak orada doğma arabası var. A S. Hoş geldin bu arada. Ama maalesef sadece arkadaşlarımla oynuyorum.
Onların hepsi buraya oynuyor abi. Araç geliyor buraya.
Araba gitti. Araba G G.
Bak doğma arabası var. B ikiye gelebilirsiniz.
Direkt oradayım.
Patladı.
Ya gene füze yedik. Bir yerden. Taycan abi ölme.
Geldim.
Ben de geldim. Beni niye dışarıda doğuruyor bu?
Yani böyle bir oyun oynarken nasıl bir bakış atmamı beklerdin?
Ben gene arkalıyorum bunları. Diyeceğim de yapamadım.
Ben seri seri pik-, pikliyormuş gibi işte. Çok fazla kalabalıklaştı burası.
Önümde tank var. Gene tank geliyor bu arada.
Saati kaçamadım. Neyse. Bir tane daha tank geldi bu arada, haberiniz olsun da.
Öldüm. Onu öldüm yani.
Bunu da şöyle yapalım. İyi patladı.
Ama ben B bire şey atabildim. Doğma yeri atabildim.
Biz B ikiye giremiyoruz ki.
At. İkiye giremiyoruz. İkiye girsek biri kaybediyoruz.
Araba çağırdılar bu arada.
Deniyorum ustam. Deniyorum olmuyor.
Ustam denemekle olmuyor işte. Oo.
Dur B ikiye doğma arabası gö- götürüyorum.
Takım bozgun ki alan yok ya.
Abi ben seni Allah. Abi seni kurtarmaya çalışacaktım. G'ye bastım yanlışlıkla, bomba attım üstüne, pardon.
Eyvallah.
B ikiyi arkadan açladım.
<laughs> Ya valla çok komik. <laughs> Suratına yapıştı böyle şeyde.
B ikide doğma yeri var ha.
Okey, gördüm. En azından onu vurdum.
Ya zıplaya zıplaya niye vuruyor? Burada sızmışlar buraya.
Yok anasını satayım ya.
Guided missile ready.
Bu oyun şu an bana haksızlık ediyor ya gerçekten. Ben böyle bir şekilde kaybetmek istemiyorum.
Niye?
yetmiş iki kilim var, takımın değerlerine bak ya. Ezilerek öldüm.
Ben fena değilim bence ya.
Kaçsın?
kırk üç.
Helal.
Ben tekrar doğma atmaya gidiyorum B ikiye.
Tamam.
Map'in sağından açılıyorlar bu arada.
Yani kırk saniye kaldı, bitti ya bu oyun.
Doğma yerini attım içeriye. Patlattılar ya. Çok hızlı patlattılar.
Patlatıyorlar. Neyse bu da böyle güzel bir oyundu.
Ha, aynen. Alıyoruz da sanki.
Zor.
Lan alıyoruz.
Ben ne yapıyorum ben?
Wow.
Ya bu oklar çok iyi bir şey. Vallahi diyorum bak.
Aldık aldık.
Alamadık alamadık öldüm.
Girdim içeriye arabayla.
Helal. İnmeyi unuttum arabadan.
Ya pikleme.
Doğma yerini attım da yaşıyor mu bilmiyorum.
Yaşamıyor artık.
Yani yaşayamıyorum içeride. Boş şey var mı? Yok. Hayret.
Aldık.
Devam çok zor olacak ama. Kaldıracak biri var mı? Var.
Yok.
Yok.
Mu?
Yok.
Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum. Aa, aa yapıyorum.
At, öldürdüm kendimi ya.
Yaptım.
Ben ben kaç. doksan yedi saniye.
C, C bir ulti atsam C bir yok olur mu acaba?
At, ben de atayım.
Ben ne zaman atabiliyorum?
C bire salladım.
Hangi tuşa basıyorduk?
beş. Ben C bire salladım.
Sen saldıysan ben sallayamıyorum. Sa-
dört kill yaptım.
Ben, ben hangi puanda sallayabiliyorum?
C bire attım ben de.
Tamam.
Geliyor, gelişini izleyeyim bakayım. Pa- hala yok olmadı C bir.
Yok oldu.
Ha, oldu.
Aa, ben niye öldüm?
C bir yok oldu ya, oradaki herkes öldü.
Kim öldürdü peki?
Bana mı saydı bütün killer?
Bilmiyorum.
<laughs> Bizim takımın killeri de bana mı saydı?
Tamam, direkt C ikiye gidiyoruz şimdi.
C bir bizim mi? Oha, dümdüz olmuş.
C bir artık yok. C bir diye bir yer yok artık.
E, yok etmiş direkt burayı.
Aha, İki nükleer patlıyor orası.
Anladım. İkiliklerde C ikiye atalım.
Burası
Nasıl açacağız?
Bilmiyorum ki ben kaç puanda atılıyordu?
on sekiz bin.
Tamam, iki, iki K puana ben atabiliyorum.
havalansın diye.
Sağdan yedim. Ben kendimi ok atan sandım. Yukarıda var.
Olur öyle şeyler.
E'ye bastım, deş attım adamın kafasına ya. Hoş geldin.
Oha. Beni kaldıracak biri var mı? Var gibi. Olur gibi.
Neredesin?
Tam kaldırdılar.
Çok kötü öldü.
Görmüyorum ki kimseyi.
Hı. Hı.
Gene nükleer yedim ben kafama.
Bizim şey karşı tak takım attı.
Aynen. Oha kimse kalmadı.
E, beş yüz puan kaldı, hadi atacağım nükleer.
Oyun bitti ama. Ya bu şeyi bitire bitiremezsin ki yani C ikiyi yok edemezsin.
on saniye.
Bina değil ya orası.
Ha, olsun nükleer nükleer.
En azından girebilseydik C ikiye güzel olurdu. O kadar şey yaptık.
Aynen. Bir, sıfır.
Hayır bitme.
Yani.
Hayır. Bitti.
Ya abi yok ya gerçekten. Böyle oynayıp da kaybetmek. Bu takıma benden bir tane daha lazımdı.
seksen bir doksan iki fena değil. Ama yine yüzü görememişiz.
Size alsaydık görecektik. Kolay oyundu yüz için.